İlginç ama Gerçek kanalımızdan herkese merhaba. Bu videomuzda dünyanın en küçük ülkesi Vatikan'ın gizemli dünyasına yolculuk yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Vatikan dünyanın en küçük ülkesidir. İtalya ile çevrili bu minik şehir devleti sadece yüz dönümden biraz büyük bir alana sahip. Bu da onu New York'taki Central Park'ın yaklaşık sekizde biri yapıyor. Peki bu küçük toprak parçası nasıl işliyor? Vatikan başında Papa olan bir monarşiyle yönetiliyor. Yani tüm yetki Papa'nın elinde. Kendi eurosunu basıyor, kendi pullarını çıkarıyor, hatta pasaport ve araç plakaları bile veriyor. Radyo ve gazeteler gibi kendi medya organları da var. Tabii bir de bayrağı ve marşı. Vatikan'ın ilginç bir yanı daha var. Vergi almıyor. Gelirini nereden sağlıyor derseniz müze giriş ücretleri, pul ve hediyelik eşya satışlarıyla çeşitli bağışlardan. Vatikan'daki o devasa Aziz Petrus Bazilikası'nı gördüğünüzde aslında bir ölüler şehrinin üzerinde durduğunu tahmin etmeyebilirsiniz. Bazilika, Aziz Petrus'un mezarı da dahil olmak üzere eski bir geçmişin üzerine inşa edilmiş. Hikaye milattan sonra altmış dörtte Roma'da çıkan büyük yangınla başlıyor. Yangın şehri kül ederken İmparator Nero suçu kendinden uzaklaştırmak için kurnazca bir yola başvurarak Hristiyanları suçluyor. Bu iftira inananlara karşı korkunç bir zulmü başlatıyor. İşte o katliamda Aziz Petrus da vardı ve o da Vatikan tepesine gömüldü. Bu olay Roma'nın pagan gücüyle yeni yeni filizlenen Hristiyanlık arasındaki büyük çatışmanın bir sembol haline geldi. dördüncü yüzyıla gelindiğinde rüzgar tersine döndü. Hristiyanlık artık Roma'da resmi olarak tanınıyordu. İşte bu noktada İmparator Konstantin Aziz Petrus'un mezarı olduğuna inanılan yere ilk bazilikayı inşa ettirdi. Bu yapı yüzyıllar süren inanç savaşlarının ardından Hristiyanların Roma'daki zaferini açıkça ilan ediyordu. Bugün gördüğünüz o muhteşem Aziz Petrus Bazilikası bin beş yüzlerden itibaren yapılmış olsa da aslında altı bir yeraltı mezarlığı labirenti ve Aziz Petrus'un mezarının da olduğu söylenen bir yerin üzerinde yükseliyor. Aziz Petrus Meydanı'nda gördüğünüz o uzun ince taşın, yani dikili taşın arkasında da ilginç bir hikaye var. Bu taş bir zamanlar Roma İmparatoru Caligula'nın ne kadar güçlü ve aynı zamanda zalim olduğunu gösteren bir yapı. Caligula, Vatikan tepesine, yani Hristiyanların öldürüldüğü o yere bir sirk yaptırıyor. Sirkin tam ortasına koymak için Mısır'dan da üç yüz elli ton ağırlığında bir taş getirtiyor. Aslında Mısırlı bir kral için yapılmış olan bu taş zalim bir Roma imparatorunun gösterişi için kullanılmaya başlanıyor.
bin beş yüz seksen altı yılında ise bu dikili taş şimdiki yeri olan Aziz Petrus Meydanı'na taşınıyor. Burada sadece bir anıt olarak durmakla kalmıyor, aynı zamanda o zamanlar kocaman bir güneş saati olarak da kullanılıyor. bin sekiz yüzlerin sonundan bin dokuz yüzlerin başına dek papalar yaklaşık altmış yıl boyunca Vatikan'dan çıkmadı. Neden mi? Çünkü İtalya birleşiyordu ve bu kiliseyle yeni İtalyan devleti arasında büyük bir gerilim yarattı. İtalya bin sekiz yüz yetmişte birleşince papalık devletlerinin topraklarının çoğu laik hükümetin eline geçti. Papaların elinde sadece Vatikan'ın küçük bir kısmı kaldı. Bunun üzerine kilise ve İtalyan hükümeti arasında adeta bir soğuk savaş başladı. Papa dokuzuncu Pius kendini Vatikan'ın tutsağı ilan etti. Yani İtalyan krallığını tanımayı reddetti ve onların yönetimine girmeyecekti. Bu çatışma yüzünden altmış yıl boyunca hiçbir papa Vatikan dışına adım atmadı. Hatta Aziz Petrus Meydanı'nda İtalyan askerleri varken kutsama bile vermediler. Günümüzdeki Vatikan şehrinin kuruluşu aslında o dönemin İtalyan lideri Benito Mussolini sayesinde oldu. Yıllardır İtalyan hükümetiyle Katolik Kilisesi arasında süregelen anlaşmazlık bin dokuz yüz yirmi dokuzda imzalanan Lateran Paktlarıyla nihayet bitti. Bu paktlar sayesinde Vatikan artık kimseye bağlı olmayan bağımsız bir devlet oldu. Kilise ayrıca kaybettiği topraklar için tam doksan iki milyon dolar, bugünün parasıyla bir milyar dolardan fazla tazminat aldı. Bu para Vatikan'ın kasasını yeniden doldurması için iyi bir başlangıçtı. Anlaşmayı İtalyan hükümeti adına Mussolini imzaladı. Bu hem kilisenin desteğini almak hem de ülkedeki durumu düzeltmek için bir fırsattı. Bu paktlar uzun bir güç mücadelesi ve toprak anlaşmazlığının sonuydu. Kilise bağımsızlığını kazanırken İtalyan devletiyle de birliğini pekiştirdi. Ancak bu anlaşma Mussolini gibi tartışmalı bir ismin eliyle yapıldığı için tarih boyunca hem destek hem de eleştiri aldı. Küçücük bir ülke olan Vatikan şehrinin vatandaşlık durumu da oldukça ilginç. Vatikan'ın sadece altı yüze yakın vatandaşı var ve bu vatandaşların çoğu yurt dışında yaşıyor. Son verilere göre Vatikan vatandaşlığına sahip kişi sayısı beş yüz doksan dörttü. yetmiş bir kardinal, bunlar zaten dünyanın farklı yerlerinde önemli görevlerde bulunuyor. yüz dokuz İsviçre muhafız üyesi, onlar Vatikan'da yaşayıp Papa'yı koruyor. elli bir diğer din adamı ve bir rahibe. Bunlar da Vatikan duvarları içinde yaşayanlar. Ama en büyük grupsa üç yüz yedi din adamı. Onlar da Vatikan'ın temsilcisi olarak elçiliklerde ya da uluslararası kuruluşlarda çalışıyorlar. Peki Vatikan neden bu kadar çok vatandaşını yurt dışında görevlendiriyor? Çünkü Vatikan sadece bir din merkezi değil, aynı zamanda çok güçlü bir diplomatik oyuncu.
Dünya genelinde etkisi olan, siyasi ve sosyal konularda sözü dinlenen bir devlet. Bu diplomatik ağ, Vatikan'ın dünya çapındaki çıkarlarını korumak, inançlarını yaymak ve uluslararası ilişkilerde aktif rol oynamak için hayati önem taşıyor. Vatikan'ın o küçücük toprak parçasına sığdırdığı ilginç bilgiler bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Peki sizi en çok hangi bilgi şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.